Arkadaşlar, bu kanalda ilk defa çekeceğim Universal Truck Simulator videosuna hoş geldiniz. Aracımızın motorunu çalıştıralım. D'ye takalım arkadaşlar. Ben bu oyunu oynarken video dışı en son tam yükü bırakmaya gidiyordum arkadaşlar. Bariyerin üstüne çıktım. Bariyerin üstünde kaldım. Kurtaramadım kendimi. Baştan başlattım. Öyle kaldı da dorse nerede lan? Oğlum dorse nerede? Neyse arkadaşlar, garaja gidelim. Şu tırı return yapalım arkadaşlar. Şunu da return'e. Yok. Lease. Evet. Lease'leyelim. Bir dakika, Volvo'yu alalım. Volvo iyidir. Dorse. Lease. Dül. Değil. Et FX. FX ne lan? Bence dül alalım ya. Evet. İşimizi de alalım şuradan. İş ver bana. Türk genci bana iş ver. Tırımıza binelim. Orada bir saniye arkadaşlar. Benim telefonun parlaklığıydı, zarttı zurttu bilmem neydi. Göz rahatlığı kalkanıydı. Heh, tamam, ayarladım hepsini. Gidelim şöyle şöyle yapalım, sonra şöyle yapalım, uzaklaştıralım, sonra ileri gidelim. Sonra geriye takalım, sonra dorsemizi bağlayalım. Allah, nereye gidiyorsun lan? Tamam, geri vitesi tak. Bağla dorseyi. Niye bağlamadı? Bağla bakayım. Aferin. Aferin. Şimdi gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Çıkalım ya. Hadi kardeş, çıkak yola. Aç kapıyı. Öyle adam ol. Şimdi gidelim. Dümdüz. Işığı yakıyor mu, ışık yanmıyor. Böyle garip bir bak. Ben de bilmiyorum yani. Böyle yanıyor, öbür türlü yanmıyor. Allah'ım niye bu kadar çok kasıyor bu karton karton oyun ya.
Neyse gidelim. Yavaşla yavaşla. Açacak mı kapıyı? Aferin. Aç kapıyı. Evet, yükümüzü alalım artık. Yükü ver bana. Neresiymiş orasıymış. Gidelim oraya. Şöyle dönelim sağa. Ne oluyor? Titriyor kamera. Allah'ım ne oluyor? Bir bug'lar bir şeyler. Allah'ım yarabbim. Neyse en azından TOE 3 bug'ları kadar sıkıcı bir bug'lar yok yani. Can sıkan bug'ı yok. Şöyle gelelim geri. Gel geri gel. Gel baba gel. Evet yeşil oldu. Duralım bakalım. Yükle bakayım ne yüklüyorsun? Yükle bakayım ne yüklüyorsun? Tamam yükle. Evet yükledi. Gidelim artık. Yolumuza çıkalım. Bismillah diyelim. Lan ne oluyor? Kafayı yedi. <laughs> Kamera kafayı yedi. Evet açılın yoldan. Çılgın şoför geliyor. Bol sollamalı, bol taklalı, bol çarpmalı, çurpmalı, karıştırmalı bir video sizlere bekliyor. Ya koskoca tır geçiyor, durmuyorsun ya. Allah'ım yarabbim ya. Ne oldu şimdi? Bu ne şimdi? Dorse niye dönmedin sen orada? Dönsene Dorse'ci. Kurtarır mı? Kurtardı. Güzel. Kamera kafayı yeme kamera. Kamera kafayı yeme. Bunda kafayı yeme. Bunu da yemiyor. Bunu da yemiyor. Bunda bir zıbıdı zıbıdı cıbıt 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 bir şeyler oluyor bu kameraya. Neyse geçe geç kamera boş ver. Mazota gerek yok yani. Zaten kiralıktır. Bu işi yaptıktan sonra tırı da vereceğim. Evet gidelim bakalım.
Basalım gaza. Tır giderse tabii. Bu arada bu tırın süratlenmesi gerçekteki gibi. Toyo 3'teki gibi böyle jet hızda gitmiyor böyle. Gaza bastığın gibi böyle hıp hızlı gitmiyor, uçmuyor. Böyle olması lazım zaten gerçekte de. Yani gerçekteki gibi. Şu an bu tırın hızı, tırın durması falan gerçekteki gibi yani. Toyo 3 biraz şey yapmış yani. Orada gerçekçiliği yakalayamamış Toyo 3. Bu süratlenmede. Ama inşallah Toyo 3'ü de adam ederler yapımcılar. Yapımcılara güveniyoruz. İnşallah Toyo 3'ü güzelleştirirler, cilalarlar. Bir de Toyo 3'e şunun gelmesini çok istiyorum ya. Allah için şu gelsin. Şu gelse var ya. Çok güzel olur ya. Orada ses mi az acaba? Yağmur niye kabin içinde yağıyor? Ne oluyor? Kabinin tavanı mı delik? Sunroof mu açık? Neresi açık? Aga bu niye vites atmıyor? Vites at. Allah Allah. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim ya. Şunlarla mı alakalı? Neyle alakalı ya? Power mod nerede? Power mod hangisi? Toyo 3'te var power mod. Bunda niye yok? Hangisi power mod lan? Hiçbiri power mod değil. Neyse. Gidelim ya. Gök gürlemesi güzel. Ama Toyo 3'teki gibi gerçekçi değil. Toyo 3'teki gök gürlemesi gerçekteki gök gürlemesi şimşek çakmasıyla aynı. Birebir aynısını yapmış. Bu arada bu yağmur damlaları niye gözükmüyor böyle?
Acaba grafikleri yüksek yaptığımdan dolayı mı? Bakayım bir saniye. Grafik medium yapalım. Yo, aynı. Aynısı. Korktum lan, yemin ederim korktum lan. Bak şimdi bak bak, ters yöne girip sollayacağım şu karşıda. Bak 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 bak, izle bak bak. Evet, Mehmet şimdi sollayacak. Evet, Mehmet şimdi sollayacak birazdan. Ulan Mehmet nasıl solladın Mehmet? Mehmet solluyor şu anda. Sollamaca keyifs. Sollamaca keyifs. Tabela var ileride. Tabelaya girmeyelim. Bassana abicim. Önüm bomboş. Bassana. Bekle lan. Bekle. Bekle. Bekle, senin önüne bitireyim de. Geber lan. İtin oğlu. Ayar ediyorlar beni ya. Önü bomboş. Basmıyor, gitmiyor. Takip mesafesini 50 metre yapmış adam ya. Diğer olayı. Sollamaya çıkılır mı? Çıkılır. Solla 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 solla. Şunları da solla. Bunları da paketle. Şu sağa gir. Çok güzel. Şuradan gir. Giremedik. Ne oluyor? Bir şey oldu. D. D'ye tak. Evet. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ay gene ne oldu ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Rabbim. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ne alaka ben de bilmiyorum. Söyleyeyim. Ulan bu kamera çok gıcık ya. Korna nasılmış? Korna böyleymiş. Korna güzel. Korna güzelmiş. Orada ben sabahladım. Yani gece hiç uyumadım. Bu yüzden kafam güzel. Bu videoda böyle kafam güzel olarak çıkacak. Saat sabahın 8'i. Yani her sabahladığımda kafam güzel oluyor böyle.
Aga grafikleri medium yaptım. Sence bu kadar kasması şey değil mi? Saçma değil mi? Bakayım ne olmuş. Bir şey yok. Tamam. Uykum geldi. Kaç kilometre kaldı lan? Bakamıyoruz. Bakamıyoruz ya. Bakamıyoruz. Ama şuradan bakabiliyoruz. Evet. 21 kilometre kalmış. Az daha sabredin arkadaşlar. Az daha dayanın bana. Bana biraz daha dayanın arkadaşlar. 21 kilometre kalmış. 21 kilometre sonra ızdırabımdan kurtulacaksınız. Kulağım kaşındı bir saniye. Kulaklık da var kulağımda. Kulağımı kaşındırıyor araba esnasında. Ay ay ay. Çarpıyorduk. Bak bak bak. Aynadan dorsaya bakın nasıl göt atıyor bak. Bak bak bak. Göt atıyor bak dorsaya bak. Uy 103'le gidiyorum. Allah. Şunu aç. Geliyor mu karşıdan? Ananı avradını otobüs. Gelme. Evet geldik. Yükü teslim etmeye geldik. Çok şükür bin şükür. Şöyle bir girelim. Muah. Şöyle bir yükü teslim edelim. Muah. Şöyle bir sağa dönelim. Muah. Bir daha sağa dönelim. Muah. Evet, yükü teslim etmeye geldik. Çok şükür bin şükür. Kazasız belasız. İki kere kazalı. La ilahe illallah. Evet.
Dorsemizi bırakmaya geldik. Az daha dön, az daha dön. Ya abiniz pro ya, pro. Abiniz pro. Bu kadar basit. Mua. Bakalım kaç lira? Current balance bizim paramız herhalde. Evet, 66 dolar oldu. Niye öyle oldu? Yok lan, current balance ne oğlum? Bir saniye, 7500 dolar kazanmışız. Rent charges. Anladım. Bize 4007, ay 7500 dolar kalmış. Neyse, continue diyelim. Bu tır sağlam çıktı arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Açıklama kısmına bırakacağım Discord linklerine kesinlikle gelmeyi unutmayınız. Lütfen gelin arkadaşlar o Discord linklerine. Kimse yok Discord'umda, bak kimse yok, kimse yok. Var da 5-6 kişi öyle sohbet ediyoruz. Lütfen gelin arkadaşlar. Neyse, fazla uzatmayayım videoyu. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi oyunlar.